Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Gözüne çamur mu kaçtı?
La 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 la. Oh. Oh. Oh, hayır. Tek başına sahilde çamur köftesi yapmak hiç zevkli değil.
Merhaba Trakloid.
Oh. Efendi Naga.
Bakuganlarımdan çok azı ölümsüz olmayı hak eder. Sen seçilmiş olanların arasındasın. Ama bir şartım var. Sonsuza kadar yaşamak için kendilerine savaşçı diyen insanlardan kurtulma planıma yardım edeceksin.
Evet, oynamak istiyorum.
Savaşçıları yok ettikten ve sonsuzluk çekirdeğini ele geçirmemde yardımcı olduktan sonra Rapider'le bir araya geleceksin.
Bay Naga'ya yardım edeceğim. Kız kardeşimi görmek istiyorum. Bu işi yapacağım. Savaşçıları yok edeceğim.
Hey, yanına git.
Hı?
O senin tek kardeşin değil mi? Bizim gitmemiz gerektiğini biliyorsun ama kardeşin hep yanında olacak.
Hı? Aa!
Trakloid nerede saklanıyor?
Onu henüz hissedemiyorum ama taramaya devam edeceğim. Buralarda bir yerde olmalı.
Trakloid kötü bir Bakugan değil. Ama sadece Naga ona emrettiği için sonsuzluk çekirdeğini çalabileceğini düşünüyorsa dikkatli olsa iyi olur. Çünkü onu durduracağız, öyle değil mi Gorem?
Evet. Ha?
Ha? Bu da ne? Trakloid.
Çok tuhaf.
Ah, bak bu Billy.
Ve Cycloid.
Merhaba Julie. Umarım rahatsız etmiyoruzdur. Ama yardımımıza ihtiyacınız olabilir.
Hey patron! Neden gelip küçük kız arkadaşına yardım etmek istediğini itiraf etmiyorsun?
Hey, sessiz ol koca adam. Buraya savaşçılara yardım etmek için geldim.
Aa evet doğru.
<laughs> Neden geldiğin önemli değil bile. Gelmene çok sevindim.
Aa, teşekkürler Julie. Ha, tamam. Şimdi anladım. Demek tüm savaşçılar tek başlarına savaşmaya karar verdi.
Evet, zor bir karardı ama doğru karar olduğunu düşünüyoruz. O yüzden buraya geldim. Bu mahalleyi Naga'dan korumak için.
Ben de geldiğime göre sana göz kulak olabilirim.
He? Dur. Kahraman olmaya çalışmayacaksın öyle değil mi? Sadece seni tanıdığımdan beri biliyorum ki senin aklına hep tuhaf şeyler geliyor Billy.
Ay yapma. Yani sen beni mi koruyacaksın? İkimiz de benim daha iyi bir oyuncu olduğumu biliyoruz.
Hiç de değil. Sen beni sadece rüyalarında yenebilirsin, anladın mı?
Hey, geri al.
İstediğin zaman karşılaşalım.
Tamam.
Ben hazırım dostum.
Tamam. Hadi.
İşim bitti.
İnsanlar.
Sana katılıyorum Gorem.
Hepiniz bebek gibi davranıyorsunuz.
Ha?
Ha?
Sen de duydun mu?
Evet, çok tuhaf bir sesti.
Hadi göster kendini.
Buradayım.
He?
Ha? Ah, merhaba.
Aa, affedersin, seni göremedik.
Hey dostum, bana kısa mı diyorsun? Ben Nere, en iyi Bakugan oyuncusu. Beni hafife almayın.
Ne?
Ne düşündüğünüzü biliyorum. Ne kadar iyi bir oyuncu olduğuyla hava atan küçük bir kızım. Ama en iyi olduğumu kanıtlayabilirim.
Hey, ben senin adını daha önce duydum.
Ben ve savaşçıları bizzat tanıyorum ben.
Şimdi aklıma geldi. Sanırım Dan senden daha önce söz etti.
Sen Julie'sin. O da erkek arkadaşım Billy değil mi?
Ben neyim?
Sen tuhafsın.
Hayır, şirinim.
Dinle, Billy benim erkek arkadaşım değil. Sadece bir arkadaşım.
Ha, harika. Şimdi birdenbire benden ayrılmak istiyor. Kadınlar çok tuhaf.
Hey biri bana vursun.
Demek buradasın.
Merhaba.
He?
Nerelerdeydin?
Merhaba. Kız kardeşimiz sizi korkuttuysa özür dileriz. Havlaması ısırmasından daha kötüdür.
Kız kardeş mi?
Evet, onlar Akira ve Shuji benim abilerim.
Aa, harika.
O zaman sizinle başka bir gün maç yaparız. Ama sizi uyarıyorum. Benimle dalga geçmeyin çünkü ikinizi de yenerim. Beni dinleyin budalalar. Birbirinizle çıkmak istemiyormuşsunuz gibi davranmayın.
Onlara söyle kardeşim.
Sen harikasın.
Hadi eve gitmeliyiz.
Evet, annem endişelenecek.
Sonra görüşürüz.
Tam bir kabustu.
Bu kızın çok büyük sorunları var.
Hey patron! Görünüşe göre fırtına geliyor.
Ve kötü bir fırtına olacak gibi.
Yağmurdan hiçbir şey olmaz.
Aa, saçlarım.
Julie, acele et.
Hava durumunda hiçbir şey söylemediler. Aa, Billy.
Ne, bu çok tuhaftı. O fırtına hiç yoktan çıktı. Ah.
Aa, Billy.
Ha? Ne oldu Julie?
Ah, kalbim neden bu kadar hızlı atıyor? Daha önce hiç böyle hissetmemiştim.
Oh, bana çok tuhaf şeyler oluyor. Burası çok mu sıcak?
Ah,
İnsanları asla anlayamayacağım.
bence konuyu değiştirelim.
Tamam, anladım. Drakloid isimli şey ne zaman gelecek peki?
<laughs> Geliyorum savaşçılar. Oo.
Peki Billy...
Ha, pekala. Julie, hatırlıyor musun?
Ha?
Çocukken dışarı çıkıp yağmurda oynardık.
Evet. Bir keresinde çok yağmur yağıyordu. Sen çok korkmuştun. Şimşek gördün veya gök gürlediği zaman arkamda saklanırdın.
Dur bakalım. Yanlış anlattın. Sen korkardın.
He? Ah, yapma Billy. Hüngür hüngür ağlıyordun. Bebek gibi zırlıyordun işte.
Bebek gibi olan sendin.
Hayır sendin.
Hayır sen. Ha?
Sen kafasızın tekisin. Ha?
Ha?
Ay!
Evet. Sanırım durdu.
Evet sanırım.
Bunun bittiğine sevindim. Aa,
Deprem oluyor.
Ne oluyor?
Aa, hayır.
Volkan gibi bir şey bu.
Bence bu Drakloid.
Ha?
Ha?
Ne olursa olsun elimi bırakma sakın.
Tamam. Bırakmayacağım.
bana soracak olursanız bir misafirimiz var.
Evet.
Drakloid sizi görüyor.
Haklıydım. İşte geldi.
Beni gördüğün için sevindin mi? Oo.
Aa!
Aa!
Aa, hayır.
Aa!
Aa.
Aa! Aa! Drakloid.
Seni son gördüğümden beri farklı görünüyorsun.
Çünkü Trakloid şimdi savaşçıları yenecek ve onlara hoşça kal diyecek küçük Julie.
Ciddi olamazsın. Ciddi misin?
Ah, evet, çok ciddiyim. Ve kazandığımda kardeşim Ravider'ı görebileceğim. <laughs>
Bunu sana Naga mı söyledi?
Evet, söyledi. Şimdi Trakloid seninle karşılaşmak istiyor. Hazır mısın Julie?
O kimin tarafında?
İyi bir soru. Görünüşe göre karanlık tarafa geçti.
Ha, bu iyi değil. Aa, harika. Umarım sadece o haindir. Onaga sinirimi bozmaya başladı benim.
Ne oldu?
Bence şöyle yapalım. Üç gözlü yaratıkla ben karşılaşacağım. Ona kimin patron olduğunu göstereceğim.
Aa!
Hey dev çamur yığını, beni dinle. Sana dönekler hakkında ne düşündüğümü göstereceğim şimdi.
Evet, oynamak istiyorum. Oynamak zevklidir.
O bir deli.
<laughs>
Tricloid Naga'nın negatif enerjisine maruz kalmış.
Aa, hayır. Bu nasıl olabilir? Bunu bize nasıl yaparsın ha? Savaşmaktan bıktım ve buna bir son vereceğim. Hazır mısın Billy?
Evet, ben hazırım.
Bakugan Savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor.
Tamam, maç yapmaya hazır mısınız? Önce ben oynayacağım. Çamurlu yol.
Kirli savaşmak diye buna derim.
Şimdi sıra bende Tricloid. No. Ah.
Bunu neden yaptın?
Ya.
Sen kötü Gore. Çok kötüsün. <laughs> Şimdi çok sinirlendim.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Sinirimi bozmaya başladı.
Çamur birikintisi yaptı.
Tricloid, yardım et.
Merak etme patron.
Çabuk bir şey yapmamız gerek.
Dayanın, sizi çıkaracağım. Büyük kayış.
Sanırım biri bana kızdı.
Oyunlardan bıktım.
Aa, teşekkürler Cycloid. Hayatımı sana borçluyum. Bir şekilde borcumu ödeyeceğim.
Aa, ne demek? Sen de benim için aynı şeyi yapardın. Bunu birlikte yapacağız.
Sürpriz! Beni özlediniz mi?
Aa,
Onun işini bitirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Siz arkanıza yaslanın. Cycloid ve ben de biraz eğlenelim.
Emin misin?
Evet. Biraz çamurun beni durdurmasına izin vermem. Hadi Cycloid, şu işi bitirelim.
Sıkıcı oyununu oynamaktan sıkıldım. Sana hoşça kal diyeceğim. Hoşça kal.
Aa, hayır. Şimdi nereye gidiyor?
Bir dakika. Bu sefer kaçamazsın. Hazır mısın Cycloid?
Evet patron.
Yetenek etkin. Tarayan kötü göz.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Nereye vurduğuna dikkat et. Hey, çok zekisin. <laughs>
Oynamak istiyordun değil mi? Ben de oynamak istiyorum.
Bu kadar yeter.
Bize teslim olduğun zaman duracağız Cycloid.
Hayır, Naga'ya savaşçıları yeneceğime söz verdim. O da kardeşimi göstereceğine söz verdi. O yüzden sizi yeneceğim.
Şimdi ne yapıyor?
Kızgın halimi hiç sevmeyeceksiniz.
İnanılmaz.
Bu inanılmaz.
İçimden bir his başımızın dertte olduğunu söylüyor.
İyi misin Julie?
İyiyim Gora. Yetenek, etkin, büyük darbe.
Zekicim.
Onu çamura dönüştürüp içine çekti.
Sanırım yine bizde. Hazır mısın Cycloid?
Hazırım patron.
Ay, gıdıklandım.
Ha?
Yine mi?
Yaşasın, yine kazandım. Satürn balonu yeteneğim sayesinde bana attığınız tüm yetenekleri alabiliyorum.
Bu çok kötü. Ona attığımız her şeyi etkisiz hale getirebiliyor.
İşimiz bitti.
Tamam, bakalım sürpriz kutusunda neler varmış.
Aa!
Tamam ama yippee.
Aa! Aa! Aa!
Julie!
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 Ah, sanırım kazandım.
O kadar emin olma Trakloid. Bakugan savaş! Geri gelip sizi kurtardığım için çok şanslısınız, anladınız mı?
Evet, çok haklısın.
Sen harikasın Nene.
Bir daha sizi kurtaracağımı düşünmeyin.
Neden geri geldin?
Sanırım ben kayboldum ama o tamamen başka bir hikaye. Şu anda benim tek istediğim benimle karşılaşabileceğini düşünenlere karşı Bakugan oynamak. Trakloid gibi.
Ben oynamayı seviyorum.
Biliyor musun Cycloid, bazı günler keşke hiç kalkmasaydım diyorum.
Bak, Trakloid dönmüş.
Ve Bakuganlarımızla çamur köftesi yapıyor.
Hey sen! Hemen durmalısın yoksa çok çok pişman olacaksın.
Küçük prensese bakın. Bir şey yaparsan sen pişman olacaksın ufaklık.
Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun? İzle çünkü benim arkamda Darkus gücü var. Umarım yenilmeye hazırsındır dev çamur topu. Bakugan savaş! Ravenor kalk! Yetenek etkin! Uçur gitsin! Şimdi sende sıra çift kişilik çamur yatağı.
Sonunda özgürüz.
Teşekkür etmenize gerek yok. Sadece işimi yapıyorum. En iyi oyuncu olmak kolay değil. Ama birisinin olması gerekiyor ve bu birisi neden küçük nene olmasın acaba?
Bakuganlarımızı kurtardığın için teşekkür ederiz. Harikasın.
İltifat için teşekkür ederim. Büyükler saygı gösterdiğinde güzel oluyor.
Sen kaç yaşındasın nene?
Bu nasıl bir soru? Bayanlara yaş sorulmaz, bilmiyor musun?
Hey ufaklık, sen ne zamandan beri bayansın?
Hey patron, o çamur yığınını yenmenin bir yolunu bulmalıyız. Gerçekten sinirlerimi bozmaya başladı.
Kötü bir alerji gibi.
<laughs>
Buldum. Bir planım var kızlar. Şimdi dinleyin.
Bu haksızlık. Fısıldamak çok ayıptır.
Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hey, çamur yığınını oynamaya hazır mısın? Unutmayın. Sadece negatif enerjisinden kurtulmalıyız. Beni takip edin.
Tamam. Vay canına, kontrol onda olduğunda çok farklı. O çok cesur.
Hey Trakloid, beni dinle. Seni yeneceğiz ama seninle bir sorunumuz yok, tamam mı? Bu kendi iyiliğin için.
Naga seni bu hale getirdi ve senin üstündeki kontrolüne bir son verecek.
Naga kötü değil, Naga iyi. Bana kendisi söyledi.
Hey, bu sefer kaçamayacaksın. Sol yumruk.
Orem, sıra bizde. Büyük darbe.
Tamam. İşim bitti Trakloid.
Bu keki bitirmenin zamanı geldi. Yetenek etkin. Hava savaşı.
Oo, çok acımış olmalı.
Hey sizi büyük zalimler, çok kötüsünüz.
Evet, sanırım plan işe yaradı Billy.
<laughs> Sana söyledim Julie ve sanırım şimdi bizim tarafımızda.
Naga yalan söyledi. O çok kötü bir Bakugan. Hoşça kal demenin zamanı geldi. Belki bir gün yine oynarız. Ama bir dahaki sefer yan yana savaşacağız. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kal ve umarım kardeşini bulursun.
Bence kısa süre sonra görüşürler Julie.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Billy?
Ha?
Ha?
Demek yine bir çift oldunuz. Haklıyım değil mi?
<laughs> Aa, bana uyar Billy. Bir gün bir şeyler içmeye gidelim mi?
Tamam.
Ah, çok duygulandım. Sonunda ortada olanları kabul ediyorsunuz.
Hey!
Demek buradasın. Güvendesin.
Her yerde seni aradık. Neredeyse başının belada olduğunu düşünmeye başladık.
İkiniz sessiz olur musunuz? Ben biraz önce aşk meleği görevimi yerine getirdim.
<laughs>
Ha?
Hey Julie, acaba Dan ne yapıyor?
Hey Billy, benim bizi kıskanacağını düşünüyorsan yanılıyorsun.
Heh.
Çünkü bundan sonra benim için sadece sen varsın Billy. Evet. Ve bunu tüm dünyaya duyurmak istiyorum. Beni unut.
Aa, sanırım şimdi anladım.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde maç yapmaya devam ediyorum. Rabbiter gelir ve onu durdurmak benim görevim. Alice olarak mı savaşacağım yoksa Masquerade maskemi mi takacağım? Ben bile emin değilim. Umarım Christopher bana yardımcı olur. Bu maçı kaçırmayın çünkü en zorlu maçım olacak. Bakugan, savaş! Benim maçım ve karşılaştığımız diğer sürprizleri görmek istiyorsanız bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü sakın kaçırmayın.